Merhabalar dostlar. 28 Ocak 2025 18.22'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt ve Ticaret AŞ'den haber ve söylentiye ilişkin açıklama. Arkadaşlar bakın bugün Europower %9,86 artıda kapattı. Tavana yakın bir seviyede kapattı. Arkadaşlar özellikle dikkat etmekte fayda var gibi söyleyelim. Neden? Bakın bu haberin benzeri Koç Holding'de Yapı Kredi'de benzer bir durum oluştu. Ondan sonra patır patır arkadaşlar bir sıkıntı olduğunu söylemekte fayda var. Tabi bu kötü tarafıyla ama iyi tarafı da olursa eğer gerçekleşirse mükemmel olur. Tabii ki satışın miktarına göre. Basında çıkan haberlerle hakkında açıklama. Bakın haber ne diyor arkadaşlar? Şimdi yapılan açıklama güncelleme, evet güncelleme ne diyor? 27.01.2005 tarihinde kamu aydınlatma platformuna yapmış olduğumuz bildirim özel durum açıklamaları altına gelen haber ve söylentiye ilişkin açıklama şablonu kullanarak yeniden yapılmaktadır diyor. 27 Ocak 2025 tarihinde yapılan bildirim metnine herhangi bir değişikliğe gidilmemiştir. Bildirim aşağıdaki gibidir arkadaşlar. Bakın ne diyor? Burada yabancı bir ajansa çıkan haber üzerine SPK'nın ilgili tebliği uyarınca arkadaşlar sürecin olumsuz etkilenmemesi, şirketimiz ve hissedarlarımızın meşru çıkarının korunması amacıyla söz konusu görevlendirme ve potansiyel yabancı stratejik ve finansal yatırımcılarla imzalanan gizlilik anlaşmayla beraber başlanan görüşmelerle ilgili açıklama yapılması ertelenmiştir. İş bu açıklama bilginin gizli sağlanamayacağı anlaşıldığından yapılmaktadır diyor. Yani diyor ki evet biz bir gizli bir iş yapmaya çalıştık. İş iyice sarpa sardı, ayyuka çıktı gibi oldu arkadaşlar. Girişim Elektrik AŞ'nin bağlı olduğu Europower Enerji AŞ'ye sahip olduğu payların blok satışı veya bu paylarla ortaklık dair tüm stratejik alternatiflerin değerlendirilmesi amacıyla bir çalışma başlatılmış. Bakın para kime girecek arkadaşlar? Girişim Elektriğe girecek. Önemli bakın burası. Aslında buranın en büyük faydası Girişim Elektriğe olacak eğer satış olursa. Ha yüksekten de satarsa arkadaşlar Europower'a faydası olur. Onu da söyleyelim. Yani piyasa fiyatının çok çok üstünde olursa Europower'a da faydası olur. Bu paylarda ortaklık dahil tüm stratejik alternatiflerin değerlendirilmesi amacıyla bir çalışma başlatılmış. Bu konuyla ilgili muhtelif finansal danışmanla anlaşılmıştır. Enerji sektöründeki ürün ve sistemlere karşı talebin yoğunluğu, uzun üretim süreleri, Europower Enerji AŞ'nin sahip olduğu geniş ürün yelpazesi ve ülkemizin jeopolitik konumu, uluslararası fon ve şirketin ilgisini arttırmaktadır. Bakın gayet güzel. Bu nedenle sadece uzak doğudan değil arkadaşlar, maşallah maşallah, Körfez bölgesi ve Avrupa'dan da talepler oluşmaktadır. Şirketimiz ile Haisung Heavy Endüstri arasında gizlilik anlaşması imzalanmış ve görüşmeler başlanmıştır diyor. Bakın arkadaşlar bu şey yanlış hatırlamıyorsam Çin firmasıydı. Bu aşamada henüz bağlayıcı ve sonuçlanmamış bir karar bulunmamaktadır. Belirttiğimiz üzere söz konusu sürece ilişkin gelişmeler kamuoyuyla paylaşacaktır. Hadi hayırlı olsun inşallah arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer olumsuz bir şekilde değerlendirilirse arkadaşlar işte biraz sıkıntı olabilir. Tedbiri elden bırakmayın. Çok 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 dikkatli olun. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.